Comparative and Superlative için kullanılan sıfatlar. İlgili konu hakkında bilgi edinmek için önceki videomuza göz atabilirsiniz. Comparative ve Superlative için kullanılan sıfatlar, Irregular adjectives, düzensiz sıfatlar ve Regular adjectives, düzenli sıfatlar olmak üzere ikiye ayrılırlar.
Irregular adjectives.
Düzensiz sıfatlar. Düzensiz sıfatlar belli bir kurala göre hareket etmezler ve değişkendirler.
Adjective.
Sıfat.
Comparative, superlative. Good, better, best.
İyi, daha iyi, en iyi.
Well, better, best.
İyi, daha iyi, en iyi. Hastalık için.
Bad, worse, worst.
Kötü, daha kötü, en kötü.
Little, less, least.
Az, daha az, en az.
Much, more, most.
Çok, fazla, daha çok, daha fazla. En fazla, en çok.
Old, elder, eldest.
Yaşlı, daha yaşlı, en yaşlı. Aile içi.
Old, older, oldest.
Yaşlı, daha yaşlı, en yaşlı. Genel. Yıldız işareti koyduğumuz sıradaki sıfat regular adjective yani düzenli sıfat olup altı numaradaki sıfat ile aralarındaki farkı göstermek için eklenmiştir.
Regular adjectives.
Düzenli sıfatlar. Düzenli sıfatlar belli bir kurala göre hareket ederler ve düzenlidirler. Bu sayede daha fazla kelimeyi daha çabuk öğrenmemize olanak sağlarlar. bir, iki veya daha fazla heceye sahip olup öncesine more ve most zarfları eklenen sıfatlar.
Beautiful, more beautiful, most beautiful.
Güzel, daha güzel, en güzel.
Boring, more boring, most boring.
Sıkıcı, daha sıkıcı, en sıkıcı.
Expensive, more expensive, most expensive.
Pahalı, daha pahalı, en pahalı.
Interesting, more interesting, most interesting.
İlginç, daha ilginç, en ilginç.
Modern, more modern, most modern.
Çağdaş, daha çağdaş, en çağdaş.
Popular, more popular, most popular.
Popüler, daha popüler, en popüler.
Tired, more tired, most tired.
Yorgun, daha yorgun, en yorgun.
Useful, more useful, most useful.
Kullanışlı, daha kullanışlı, en kullanışlı.
Attractive, more attractive, most attractive.
Çekici, daha çekici, en çekici.
Colorful, more colorful, most colorful.
Renkli, daha renkli, en renkli. iki. Sonu Y harfi ile bitip Y harfi kaldırılarak yerine I R, I S eki eklenen sıfatlar.
Angry, angrier, angriest.
Sinirli, daha sinirli, en sinirli.
Crazy, crazier, craziest.
Çılgın, daha çılgın, en çılgın.
Crispy, crispier, crispiest.
Gevrek, daha gevrek, en gevrek.
Dirty, dirtier, dirtiest.
Kirli, daha kirli, en kirli.
Dry, drier, driest.
Kuru, daha kuru, en kuru.
Early, earlier, earliest.
Erken, daha erken, en erken.
Easy, easier, easiest.
Kolay, daha kolay, en kolay.
Funny, funnier, funniest.
Komik, daha komik, en komik.
Hairy, hairier, hairiest.
Kıllı, daha kıllı, en kıllı.
Happy, happier, happiest.
Mutlu, daha mutlu, en mutlu.
Healthy, healthier, healthiest.
Sağlıklı, daha sağlıklı, en sağlıklı.
Heavy, heavier, heaviest.
Ağır, daha ağır, en ağır.
Hungry, hungrier, hungriest.
Aç, daha aç, en aç.
Salty, saltier, saltiest.
Tuzlu, daha tuzlu, en tuzlu.
Scary, scarier, scariest.
Korkutucu, daha korkutucu, en korkutucu.
Skinny, skinnier, skinniest.
Cılız, daha cılız, en cılız.
Ugly, uglier, ugliest.
Çirkin, daha çirkin, en çirkin. üç. Ünlü, ünsüz şeklinde bitip ünsüz harfi ikiletilerek sonuna er, est eki alan sıfatlar.
Big, bigger, biggest.
Büyük, daha büyük, en büyük.
Fat, fatter, fattest.
Şişman, daha şişman, en şişman.
Fit, fitter, fittest.
Uygun, daha uygun, en uygun.
Flat, flatter, flattest.
Düz, Daha düz, en düz.
Hot, hotter, hottest.
Sıcak, daha sıcak, en sıcak.
Sad, sadder, saddest.
Üzücü, daha üzücü, en üzücü.
Small, smaller, smallest.
Küçük, daha küçük, en küçük.
Tall, taller, tallest.
Uzun, daha uzun, en uzun.
Wet, wetter, wettest.
Islak, daha ıslak, en ıslak. dört. Sonu E harfi ile bitip sonuna R, S T eki alan sıfatlar.
Close, closer, closest.
Yakın, daha yakın, en yakın.
Cute, cuter, cutest.
Sevimli, daha sevimli, en sevimli.
Large, larger, largest.
Büyük, geniş, daha büyük, daha geniş. En büyük, en geniş.
Late, later, latest.
Geç, daha geç, en geç.
Little, littler, littlest.
Küçük, daha küçük, en küçük.
Nice, nicer, nicest.
Hoş, daha hoş, en hoş.
Wide, wider, widest.
Geniş, daha geniş, en geniş. beş. Tek heceli olup sonuna er, est eki alan sıfatlar.
Cheap, cheaper, cheapest.
Ucuz, daha ucuz, en ucuz.
Clean, cleaner, cleanest.
Temiz, daha temiz, en temiz.
Clever, cleverer, cleverest.
Zeki, daha zeki, en zeki.
Cold, colder, coldest.
Soğuk, daha soğuk, en soğuk.
Cool, cooler, coolest.
Serin, daha serin, en serin.
Dark, darker, darkest.
Karanlık, daha karanlık, en karanlık. Koyu, daha koyu, en koyu.
Deep, deeper, deepest.
Derin, daha derin, en derin.
Fast, faster, fastest.
Hızlı, daha hızlı, en hızlı.
Few, fewer, fewest.
Az, daha az, en az.
Fresh, fresher, freshest.
Taze, daha taze, en taze.
High, higher, highest.
Yüksek, daha yüksek, en yüksek.
Kind, kinder, kindest.
Nazik, daha nazik, en nazik.
Light, lighter, lightest.
Hafif, daha hafif, en hafif.
Long, longer, longest.
Uzun, daha uzun, en uzun.
Loud, louder, loudest.
Yüksek sesle, daha yüksek sesle, en yüksek sesle.
Low, lower, lowest.
Düşük, daha düşük, en düşük.
Near, nearer, nearest.
Yakın, daha yakın, en yakın.
New, newer, newest.
Yeni, daha yeni, en yeni.
Old, older, oldest.
Yaşlı, daha yaşlı, en yaşlı. Genel.
Poor, poorer, poorest.
Fakir, daha fakir, en fakir.
Quick, quicker, quickest.
Hızlı, daha hızlı, en hızlı.
Rich, richer, richest.
Zengin, daha zengin, en zengin.
Short, shorter, shortest.
Kısa, daha kısa, en kısa.
Slow, slower, slowest.
Yavaş, daha yavaş, en yavaş.
Smart, smarter, smartest.
Akıllı, daha akıllı, en akıllı.
Soft, softer, softest.
Yumuşak, daha yumuşak, en yumuşak.
Strong, stronger, strongest.
Güçlü, daha güçlü, en güçlü.
Thick, thicker, thickest.
Kalın, daha kalın, en kalın.
Warm, warmer, warmest.
Sıcak, daha sıcak, en sıcak.
Weak, weaker, weakest.
Zayıf, daha zayıf, en zayıf.
Young, younger, youngest.
Genç, daha genç, en genç. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.